Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda çok tatlı bir çalışma yapacağız. Bakın, Noel Baba şapkasını yapıyoruz fincanlarımıza. Yılbaşının ruhuna uygun. Çok kolay ve pratik bir yapım var. Bu şekilde yılbaşı öncesi yapıp e, kahvelerinizi, çaylarınızı farklı bir ruhta içebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde örüyoruz. İki renkle çalıştım ben. Kulplarını yapıyoruz ve e, şapkasını yapıp pomponunu da yaptıktan sonra çok tatlı ve güzel bir modelimiz oluyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamını isterseniz e, beğenip ve yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. E, beni Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. ÖRGÜPEREST Instagram adresim. Evet, modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki renk kullanıyorum. Biraz e, kalın bir e, yumak, beş milimetrelik de tığ kullanacağım. Evet arkadaşlar, ilk başta zincir çekerek başlayacağız. Buradan ipimizi sağlamlaştırıp otuz üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz üçe tamamlayalım. Şöyle altından ölçümüzü alacağız. Tam böyle e, sıfıra sıfır olmayacak. Çünkü bu örünce bir tık daha açılacak. Bakın şu şekilde yeterli olur. E, siz de istediğiniz hangi e, fincanı yapmak istiyorsanız e, bu şekilde ölçüyü alabilirsiniz. Evet, şimdi buradan bir zincir daha çekiyoruz ve bu yaptığımız zincirlerin üzerine sık iğne yapacağız arkadaşlar. Alıyoruz bu şekilde. Zincirlerin üzerine sık iğnemizi yapıyoruz. Batıyoruz ve ikisini çıkarıyoruz. Sonuna kadar yapalım. Evet. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. Hemen şu dipten yine sık iğne yapıyoruz. Alttaki sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Batıyoruz ve çekiyoruz. Yine burada da sıranın sonuna kadar sık iğne yapalım. Evet, şimdi bir zincir çekip tekrar sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı da daha sonra ipi değiştireceğiz. Kırmızı ipe geçeceğiz. Yani bunu üç sıra sık iğne yapmış olduk.
Bakın bu şekilde. Yine sona kadar sık iğne yapalım. Evet. üç sıramızı ördük. Şimdi diğer kırmızı rengimize geçeceğiz. Evet, şimdi diğer ipimizi de bakın bu şekilde sıkıştırdım. Hemen şu birinciden batıp arasından geçiriyoruz. Bu ipleri de yürütelim. Sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Alttaki sık iğnenin üzerine sık iğneler yapacağız. Evet. Bu şekilde. Sıranın sonuna kadar yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kırmızıdan bir süre yapacağız. Bir zincirle geri dönüyoruz. Yine alttaki sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Bunun da ölçüsünü e, fincanınıza e, göre ayarlamamız gerekiyor aslında. Şimdi bakın şöyle göstereceğim. Şimdi bu fincanımız ya. Çünkü e, hepimizin fincanları farklı olabilir. Bakın şimdi şu, şuradan ölçtüğümüzde tam böyle aşağıdan şuraya kadar falan, yani şöyle bir parmak kadar kalacak şekilde örmemiz gerekiyor. Çünkü bu dudak payı diyeyim. Ee, öyle söyleyeyim size. Bu dudak payının kalması gerekiyor. Şuraya kadar. Ben şimdi onu öreceğim. Hemen size e, kaç sıra ördüğümü söyleyeceğim. Evet. Bakın şöyle buradan tuttuğumuzda şöyle şuradan bir açıklık kalacak. iki, dört, altı, sekiz, on. on sıra örmüşüm arkadaşlar. Şimdi buraya kulp yapacağız. on zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya hemen ilk başa bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Şu şekilde. Evet, bir zincir çekiyoruz. Burada çektiğimiz zincirlere birer sık iğne yapacağız. Şu şekilde. Geri dönmüş oluyoruz. üç, Evet, buraya sık iğne yapalım. Evet, bakın. Bu şekilde yaptıktan sonra buradaki sık iğnelerden devam edeceğiz. Karşıya doğru. Diğer bölüme geçmek için sık iğne yaparak devam ediyoruz. Buraya kadar yapalım. Evet. Şimdi bu diğer işlemi buraya yapacağız. on zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu da buradan bağlıyoruz. Hemen şu en başa sık iğne ile bir zincir çekip çektiğimiz zincirlerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle buradan devam edeceğiz. Şimdi buradan on tane kaydırma yapıyoruz. Batıp arasından geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi şöyle diğer köşeden de on ayıracağız burada. Sayalım şuradan. Şimdi şu şunun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradan işaretimizi takalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Şu bölüme. Evet, bakın şu şekilde. Yani şapkayı şu araya kısmı yapacağız. Evet, şimdi şapkamızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Üstüne alıp buraya değil hemen bir sonraki noktaya trabzan yapıyoruz. Ve o e, işaretlerin oraya kadar ikili trabzanlar yapıyoruz. Üstüne alıp batıyoruz, çıkarıyoruz.
Evet, şimdi burada üç zincir yapıp geri dönüyoruz. bir, iki, üç, geri dönüyoruz. Bakın hemen şu dibine değil bir sonraki noktaya batıp bir ikili trabzan yapacağız. Fakat ikisini bir çıkarıp bekleteceğiz. Üstüne alıp hemen yanından batıyoruz. İkisini çıkarıp bekliyoruz. Üçünü tek seferde çıkarıyoruz. Ve tekrar diğer uca kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. Yani yukarı doğru bir V oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi buraya geldiğimizde bakın şu bir, iki, üç. Bu ikisinde işlem yapacağız. Buna tek batacağız. Eksiltmeyi şurada yapıyoruz yani. Üstüne alıp batıp ikisini çekip bekliyoruz. Tekrar üstüne alıp hemen bir sonrakine batıyoruz. İkisini çekip bekliyoruz. Üçünü tek seferde ve burada tek kalana şöyle birazcık sıkı şuradan bir tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde oluyor. Evet. Şimdi iki, üç zincirle geri dönüyoruz. bir, iki, üç. Yine baştaki işlem gibi hemen şu dibine değil bir sonrakine batıp ikisini çekip bekliyoruz. Üstüne alıp hemen yanındakine batıyoruz. İkisini çekip bekliyoruz. Üçünü tek seferde çıkarıyoruz. Ve diğer uca kadar aradaki olan trabzanları ikili trabzan şeklinde öreceğiz. Evet, bakın burada üç kaldı. bir, iki, üç. Hemen birincisine çekip bekliyoruz. İkincisine batıp çekip bekliyoruz. Üçünü tek seferde çıkarıp sonda kalan ilmeğe de e, trabzana da bir tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yukarı doğru aynen bu köşelerde de gösterdiğim şekilde yapalım. Evet, bakın. Aynı işlemi tekrarlayarak yukarı kadar çıkıyoruz. Bunları da tek seferde çıkarıyoruz ve ipi kesiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde üçgenimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde oldu. Şimdi buraya pomponumuzu da yapalım. Pomponu da şu şekilde yapıyoruz. Önce biraz uzun bir ip bırakıyoruz.
Şöyle. Pompon nasıl e, yapılır adlı videomu da izleyebilirsiniz. E, şuraya kartlara koyacağım. Şimdi buna küçük bir pompon yapacağız. O yüzden şöyle iki parmağımızla yeterli olacaktır. Bu şekilde parmağımızı bir süre doluyoruz. yirmi otuz o şekilde. Kalın bir ip olduğu için çok fazla dolamayacağım. Evet, şu şekilde yeterli. Da birazcık daha dolayalım. Buradan kesiyoruz. Kestikten sonra buradaki beyaz ipimizi bu şekilde açıp parmağımızdan ip, doladığımız ipleri çıkarıyoruz. Bozmadan hemen bunun ortasına şu şekilde koyuyoruz. Ve bir elimizle bunu kontrol ederken diğer eliyle de tam ortasından ipi güzelce şöyle biraz ortalayalım. Bağlıyoruz. Çok sıkı bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Çünkü açılır. Tekrar aynı noktadan bağlıyoruz. İyice sıkı bir şekilde şöyle yukarı çıkarıp ipleri buradan da iki kere bağlayalım. Bu şekilde bir tane daha. Evet. Evet, iyice sıkıca bağladığımızdan emin oluyoruz. Daha sonrasında buradan makasımızla bu noktaları güzelce kesiyoruz. Tek tek de kesebilirsiniz. Bunları keselim. Evet, bakın bu şekilde kestikten sonra iki parmağımızı bastırıp kenarlarını güzelce kesiyoruz. Şu şekilde. Ne kadar dipten keserseniz o kadar kusursuz e, pompon elde etmiş olursunuz. Bu uzun ipleri kesmiyoruz çünkü onlarla e, bağlayacağız. Hemen zaten bakın belli oluyor nereleri keseceğimiz. Benim makasım biraz küçük geldi. Sonuçta kesiyor. Şöyle biraz sallayıp tekrar düzelteceğiz. Bu şekilde. Böyle de kalabilir. Kesebildiğimiz kadar kesebiliriz.
Bence bu kadar yeterli olur. Evet, şimdi şunun arkasını neredeydi? Heh. Gerçi o fark etmiyor. Tam ucundan hemen şu ipin bir tanesini geçiriyoruz ve bağlıyoruz. Sıkı bir şekilde bağlayacağız. Burasını yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ama güzel bağlayıp kestiğinizde pomponla, yani pomponun bir parçasıymış gibi durur. Şöyle geriye de yapalım. Tam dibinden güzelce bunu da bağlayalım. Bir tane daha bağlayayım. Bu artık çıkmaz zaten de. Hemen şuradan kestiğimizde pompon ölçüsünde kesersek bakın hiç belli olmuyor. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi artık fincanımıza dolayabiliriz. Şöyle şunu böyle üzerinden güzelce yaptığımızda sonuç muhteşem. Çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.